Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Rusya, Ukrayna yeni yeni imzalar. Ne oluyor? Putin, Kremlin'e yapılan açıklamada yüz elli bin Rus vatandaşının askere alınması için kararname yayınlandı. Heh, tamam. Şimdi ayağını, bacağını, kolunu kıran Rusların videoları, görüntüleri internete düşmeye başlar. Arkada fotoğrafları görüyorsunuz. Geçtiğimiz aylarda yapılan seferberlik açıklamasında Ruslar tak tak ellerini, ayaklarını, bacaklarını kırıp her tarafta <laughs> habire tekerlekli sandalyelerle sağa sola gidiyorlardı. Videolar, fotoğraflar. Koca Rusya tekrar revire dönecek. Te. Şaka bir yana sevgili dostlar, Rusya'da işler hiç beklenildiği gibi gitmiyor. Rusya'nın profesyonel güçleri iyice tükeniyor. Paralı askerleri, Wagner'ları kendilerini tüketiyorlar. Ruslarda işler iyice birbirine girmeye başladı. Bir taraftan Putin için, diğer taraftan Avrupa için karanlık günler. Niye? Çünkü Putin ne kadar kaybetme olasılığı artarsa o kadar Avrupa'ya karşı saldırı olasılığı artacaktır. Bizi de Türkiye'yi de bu savaşın içine çekmek istiyorlardı. Amerika, NATO, Avrupa, İngiltere habire gazı veriyor, habire şunu bunu yap diyorlardı ama Türkiye tamamen ama tamamen tarafsızlık politikasıyla Ukrayna'ya ve Rusya'ya eşit mesafede davrandık ve davranmaya devam ediyoruz. Bizi bu savaşın içine çekemediler. Geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan bu açıklamayı yapmıştı. Türkiye'yi Rusya ile savaştıracaklardı dedi. Arkadaş biz karışmayız. Biz uzaktan çekirdek çıtlar çıtlar dururuz. Avrupa, Amerika, İngiltere, Rusya siz ha böyle, ha böyle güzel oluyor. Çekirdek de tatlıymış canım. Çıt çıt ula. Amerikan Genelkurmay Başkanı'ndan çok ilginç Çin çıkışı. Nasıl? Amerikan Genelkurmay Başkanı yaptığı açıklamada Çin'i artık durduramayız, elimizden hiçbir şey gelmez dedi. Vay babası vay. Neler oluyor ki? Bunlar sevgili dostlar birbirlerine hani gazı veriyorlar, ondan sonra bir adım atacaklar, büyük bir savaş başlatacaklar ama önce birbirlerini tartıyorlar. Çin Amerika'yı tartıyor, Amerika Çin'i tartıyor, Amerika Rusya'yı tartıyor, Rusya Amerika'yı tartıyor. Habire böyle tartıyorlar. Kiminki ağır gelirse. Şimdi Çin on ya da yirmi yıl içinde nükleerde dünyada en önde olan ülkelerden biri olmaya hazırlanıyor. Ve Amerika bu bağlamda, Amerikan Genelkurmay Başkanı bu açıklamayı yaptı. Çin'i askeri anlamda, nükleer anlamda önüne geçemeyiz, elimizden gelen hiçbir şey yok dedi. Küresel bir çatışmanın sinyalleri bunlar. Çünkü Çin resmen Rusya ile her cephede, her alanda işbirliğini ilan etti. Tam bir askeri işbirliğine gidiyor Çin Rusya ile. Geçtiğimiz günlerde Çin Başkanı'nın Rusya'ya yaptığı ziyarette bu konular görüşüldü ve bugün duyurulmaya başlandı. Yeni bir sayfa açılıyor Çin, Rusya, Amerika sayfasında. Ya Johnny'ler, Anglo-Saksonlar topyekun bir saldırı yapacaklar Çin'e karşı, Rusya'ya karşı nasıl?
İşte İngiltere, Amerika, o bir taraftan Avustralya ve onların maalesef depelerine çöktüğü Japonya ve Güney Kore hepsi birleşip Çin'i ablukaya alacaklar. Bir saldırı girişimi ya da farklı bir abluka. O bir taraftan Rusya'ya karşı da farklı bir girişim. Hani sevgili dostlar, iyi günler mi? İyi değil. Daha kötü günler gelecek. Esasen bu günlerimiz iyi günler. Bunlardan daha kötü günler gelecek. Bizler de bu dünyanın hengamesi içinde kendi birlikteliğimizi güçlendirmeliyiz. Birliğimizi daha da arttıracak adımlarımızı arttırmalıyız. Türk Birliği, Türk Devletler Teşkilatı, Türk İslam Birliği ve dahi Müslüman olmasalar da bizimle beraber yürüyen milletler, devletler. Daha da kenetlenmeliyiz, daha da güçlenmeliyiz. Askeriyede, ticarette, sağlıkta, ekonomide, her alanda bir olmalıyız. Ve dahi oluyoruz da Allah'ın izniyle. Bu zor günlerin içinde elbet ama elbet bize güzel günler gelecektir. Bizim için çok daha güzel günler olacaktır. Her zorlukta bir rahmet çıkacaktır Allah'ın izniyle. O zaman devam. Onlar birbirini yesin canım. Johnny'ler diyarıyla devam ediyorum. Amerika'da esas film üç dört gün sonra kopacak sevgili dostlar. Tamba ne filmi yahu? Sarıların Trump filmi. Sarı saçlı Amerika'da ortalığı kasıp kavuracak. Amerikan mahkemesi Trump'ın yargılanması için karar alındı ve ilk kez Amerikan tarihinde bir başkan yargılanacak ki bu çok güzel olacak. Hani hep böyle beklediğimiz Amerika'nın o arınma gecesinin işaret fişekleri piu, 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 sağa sola ateşlenecek. Johnny'ler güzel gidiyorsunuz, güzel. Birbirinizi yiyeceksiniz. New York Mahkemesi pazartesi ya da salı günü Trump'ın teslim olmasını bekliyor. Hani mahkemeye gelip ifade vermesini, işte fotoğraf çekinmesini, o tutuklular var ya, o meşhur fotoğraflar arkada görüyorsunuz. Trump'ın bu şekilde bir suçlu gibi fotoğraf çekilmesini, işte parmak basmasını, imza atmasını, bilmem ne, mahkemeye çıkmasını bekliyorlar. Trump şimdi tutuklu mu çıkarılacak mahkemeye, tutuksuz mu çıkarılacak, sağında solunda polis olacak mı? Karanlık, çok karanlık bir sayfa Amerikan tarihi açısından ki bizim için güzel canım, aydınlık bir sayfa. Beklediğimiz sayfa. Trump şu an Florida'da. Biliyorsun Trump'ın Florida'da çok büyük tesisleri var. Orada bekliyor ve Florida valisi yaptığı açıklamada Trump'ı size teslim etmeyeceğiz dedi. Çünkü siz Amerikan mahkemesi gibi değil, Soros'un mahkemesi gibi adım atıyorsunuz. Sizler Soros'un savcılarısınız dedi Florida valisi. Arkada görüyorsunuz. Şimdi bunlar Trump'la aynı parti içinde, ikisi de cumhuriyetçi, ikisi de başkan adayı. Bir yarış içindeler ama dışarıda da tam bir birliktelik sergiliyorlar. İçeride mücadele ayrı, dışarıda tam bir birliktelik. Ben Trump'ı size teslim etmem çünkü siz Soros'un adamısınız dedi. Ula arkadaş bu ne Soros'muş ya. Hani bu George Soros denen adam dünyanın dört bir tarafında zaten eli her türlü pis işin içinde. Türkiye'de birçok olayın içindeydi. Şimdi Amerika'nın içinde. <laughs> Amerika'yı karıştırıyor. Ne kadar güzel ya. Florida valisi Soros'un savcılarına Trump'ı teslim etmeyeceğim dedi. Eyaletler birbirinden ayrılacak. Güzel güzel arınma gecesi. Ha, teknik olaraktan şimdi New York mahkemesi Trump'ı aldırmaya Florida'ya ekip gönderebilir. İşte F B I, C I A bilmem neyse işte onları gönderebilir. Ama bu defa ne olur? Silahlar çekilebilir. Çekilir mi? Daha neler çekilir neler. Trump'ı ya karga tulumba götürecekler ya başka bir durum olacak ya da ya da ya da oy oy oy. Haydi Trump, haydi sarı saçlı, sen bunu becerirsin. Beceriyorsun da sarıların Trump. Biraz da Türk teknolojileri canım, ne oluyor? Kızıl Elmamız, ilk insansız savaş jetimiz gökyüzüyle buluşmuştu. Anlatmıştık sizlere. Şimdi üçüncü defa gökyüzüyle buluştu ve bu defa yirmi bin fite çıktı. Vay bu man vay. Yaklaşık olarak altı altı buçuk kilometre mesafeye yukarıya çıktı. Daha da çıkacak. Bu orta seviye. Daha bunun ileri seviyeleri var. Şimdi sevgili dostlar, Kızıl Elma bu testleri devam ettirecek. Rüzgar testleri, soğuk testleri, sıcak testleri, kar testleri, fırtına testleri, yükseklik testleri, alçaklık testleri, her türlü testler devam edecek. Bunlar şimdi silahsız şekilde yapılıyor. Bunların bir de silahlı şekilde, tam böyle yüklü, mühimmat yüklü şekilde yapılacak olan testler var. Onlar da ilerleyen zamanda yavaş yavaş devam edecek ki burada kritik bir aşama var. kırk beş bin fit. Kızıl Elma kırk beş bin fite çıkmayı hedefliyor. Bu da on iki on üç kilometre demek ki vay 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 vay. Birilerinin yüreği ağzına artık gelmiyor. <laughs> Oradan aşağı çıp düştü zirtakiler. Yunan basını diyor ki Türk savaş jeti, Türk insansız savaş jeti Ege Denizi'ni bize dar edecek, nefes alamayacağız. Sen nefes alıyor muydun ya? Hı? <laughs> Nefes al ama daha sonra alma. Çünkü biz geldik mi zaten sen sığınacak, kaçacak delik arayacaksın. Hele sevgili dostlar, şu arkadaki Kızıl Elma'nın o jet motor sesini, kalkıştaki sesini bir dinleyelim. Oy oy, bak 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 ne güzel kalkıyor. Bak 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 arkada. Çok şükür Allah'a. Bugünlere çok şükür. İnşallah bundan çok daha ileri seviyede olacağımız günler de gelecektir. Bir ve beraber mühendislerimiz yedi yirmi dört çalışmaya devam ediyor. Elbet ama elbet gelecek bizimdir inşallah. Devam. Geçiyorum İskandinav ülkeleri. Finlandiya. Finlandiya'da Türkiye sevinci. Şak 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 şak. Yaşasın Türkiye. En büyük Türkiye <laughs> sevinci Finlandiya'da. Abartmıyorum. Aynen böyle. Dün akşam sevgili dostlar tüm Finlandiya kanalları, devlet özel hepsi Türkiye'ye kilitlenmişti. Türkiye'de bir şeyler oluyordu. Onu canlı olaraktan birebir yakından takip ediyorlardı. Arkada paylaşılan fotoğrafları görüyorsunuz Finlandiya basını. Ne oluyor? Neler oluyor? Neler mi? Finlandiya'nın dört gözle beklediği NATO toplantısı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki NATO onay toplantısı dün akşam yapıldı ve Finlandiya Türkiye'nin de son olarak onay vermesiyle NATO'ya üyeliği onaylandı. Haydin bakalım. İsveç, <laughs> o İsveç beklemeye devam ediyor. Onlar Y P G, P R G, C R G, Y R G ile orada pişpirik oynuyorlar. Rusya'yı bekliyorlar.
<laughs> Beklesinler. Finlandiya Cumhurbaşkanı Türkiye'ye teşekkür etti ve iyi bir NATO müttefiki olacağı, sorumluluklarımız devam edecek babında açıklamalar. Ben sizlere Finlandiya basının manşetlerini arkada paylaşıyorum. Daha birçok alanda sevgili dostlar, Türkiye Finlandiya'nın bu kapısını açtı. NATO'ya son onayımızı verdik sonunda. İsveç o bekliyor. Ha İsveç biraz nefes böyle aldı. Niye? Çünkü Finlandiya tam Rusya ile boydan boya sınırı var. İsveç'in Rusya ile sınırı yok ama Rusya ile deniz sınırı var. Nasıl ya? O nasıl oluyor? Arkada haritayı görüyorsunuz. Kaliningrad bölgesi Rusya'nın Avrupa'daki toprağı. Kaliningrad'la İsveç arada bir deniz var sadece. Orada çok çok büyük işler olur mu? Neler olur neler. Geri dönüyorum Finlandiya'ya. Hani şimdi bu ya la Finlandiya ben İsveç olmadan NATO'ya girmem, onu yapmam, bunu yapmam diyordu. Tırt. Geç o işleri. Yahu Rus korkusu var. Rus, Moskov korkusu var bunlarda. Ne olacağı belli değil. Rusya iyiden iyiye artan bu gerilimde ne yapacağı kestirilemiyor, hiç belli değil. Her an bir şey yapabilir. Finlandiya dedi ki yahu yemişim İsveç'i, <laughs> ben girerim NATO'ya madem Türkler de onay veriyor, hiç beklemem dedi ve girdi. O açıklamalar onlar sadece uluslararası siyaset, işte politika açıklamaları, o kadar. Finlandiya azıcık İsveç'in gazını aldı. Ya ben sensiz girmezdim ama ya mecbur dur gireyim, sen bekle <laughs> biraz daha bekle. Bak ben girdim seni de aldıracağım ha, üzülme sen diyor Finlandiya İsveç'e. Türk devlet haklı. Kazanımlarımız var. Bu bağlamda kapalı kapılar ardında yapılan siyasetlerde mutlaka ama mutlaka atılan birçok adım var. Birçok kazanım var ve bunun geri dönüşü ilerleyen günlerde belli olacaktır. Ve ki ve Suriye, F on altılar birçok noktada Türkiye'nin kazanımları var. İlerleyen günlerde dediğim gibi göreceğiz. Geçiyorum İran'a. Pers kafası, Acem kafası yine bir çılgınlıklar peşinde, yine bir zıngılıklar peşinde. Ne oluyor? İran Devlet Televizyonu arkada gördüğünüz videoyu paylaştı. Ben sizlere hareketli çift resmini ve fotoğraflar paylaşıyorum. Ne mi? Azerbaycan'ı işgal videosu. Hıla, hıla, hıla. Ula Pers ne oldu? Dötün açıkta mı kaldı? Karadan, havadan, Hazar Denizi'nden Azerbaycan'a bakıyor. Oraya buraya işgal girişiminde bulunacak ve bunu yapacağız babında dev bir gövde gösterisi ve bunu da resmen devlet televizyonunda yayınlatıyor İran. Perslerin gıçı açıkta kaldı. Türkiye'yi hesaba kat ey Pers. Güney Azerbaycan, Tebriz. Burayı da hesaba kat ey Pers. dört yüz milyon Türk diyarı. Ey Acemoğulları mısınız, Persoğulları mısınız? Bunları hesaba katın. Anca böyle video çeker çeker yayınlarsınız. Sıkıysa bir çılgınlık yapın. Yapın, biz de gereğini yapalım. Sevgili dostlar, dünya artık kritik bir değişim ve dönüşüm sürecinde. Bunlar bir çılgınlık yaparsa kaçar yok. Biz de onların kafasına Türk'ün balyozunu indireceğiz Allah'ın izniyle.
Azerbaycan Türkiye'dir, Türkiye Azerbaycan'dır. Zengezur korkusu İran'da iyiden iyiye işleri böyle birbirine geçirmeye çalışacak. İran iyiden iyiye bir çılgınlık yapar mı, yapmaz mı? Yapsın yapmasın. Ermenistan'ın sığındığı İran, İran, Ermenistan Zengezur koridoru açılmasın diye her türlü delilü yapmak için hazırlar ama tırt tırıvırı işler. Nah yaparlar. Ermenistan İran'la işbirliği yapıyor dedim. Ermenistan şimdi başka bir yerle daha işbirliğini açık ve net olarak imzaya döktü. Nere mi? Ermenistan'ın mezheptaşı, dindaşı Yunanistan. Daşnaklar, Zirtakiler antlaşma imzaladı. Ne antlaşması? Biz ortak tatbikat yapacağız, askerli işbirliği yapacağız, onu yapacağız, bunu yapacağız. <laughs> Kime karşı yapacaklar? Tabii ki tabii Türklere karşı. Yapılan askeri işbirliği antlaşmasında on beş tane tatbikat yapılacak. Bunların bir kısmı Yunanistan'da yapılacak. Ermenistan askerleri Yunanistan'a gelecek. Yunanistan askerleri de Ermenistan'a gidecek. Orada tatbikatlar yapacaklar. <laughs> Asker bulurlarsa, hele hele o daşnaklar asker bulursa Yunanistan'a gönderir. En son tıpayı yiyenler böyle pu pu havaya uçuyordu daşnak kafalılar. Türklere karşı birleşiyorsunuz ama nafile. Size mıntıka temizliği yaptıracağız. Mıntıkayı artık daşnaklara yaptırırız. Onlar temizlerler. Nöbete de zirtakiler çıkar. Ulan siz bizim önümüzde bir hiçsiniz. Sizin ağababalarınız gelsin. Arkada güvendikleriniz gelsin. Türkiye'ye karşı Yunanistan, Ermenistan askeri işbirliği yapmış tırt pırt işler. Haydi bakalım. Bizim P U B G gençliğini geç, kayıkçılarımızı geç, Çorum kamyoncularını geç, Edirne, Niğde hurdacılarını geç. Bizim Malazgirt gençliği bunları salıncağa koyar, öyle bir sallar ki böyle <laughs> salıncaktan indiklerinde babalarını unuturlar. Baba baba diye peşimizden gelirler. Ula daşnak kafası, ula sirtaki kafası. Aynı kafa. Türklerden puh tokadı yiyip yiyip oturacak kafa. Bekleyin. Filistin, Azerbaycan. Ne oluyor? Azerbaycan ilk kez Filistin'de temsilcilik açtı sevgili dostlar. Arkada fotoğrafı görüyorsunuz. Azerbaycan Dışişleri Bakanı Filistin'de Filistin Başkanı Mahmud Abbas'ı ziyaret etti. Şimdi Azerbaycan Filistin'de bu ilk kez temsilciliği niye açtı? Çünkü Azerbaycan ilk kez İsrail'de elçilik açtıydı. Azerbaycan, Filistin ve İsrail arasında dengeyi korumak için bu adımı atıyor. Bir taraftan İsrail'de büyükelçilik açarken ilk kez açılan bir büyükelçilik bakın. O bir taraftan da ilk kez Filistin'de temsilcilik açıyor. Hani bu Filistin'in başkanı Mahmud Abbas ileri geri konuşuyordu. Ermenistan, Azerbaycan, Karabağ hakkında biliyorsunuz. Karabağ Ermenistan'ın diyordu falandı filandı. Hatırlayın, sizlere videoyla ilgili görüntüleri göstermiştim. Büyüklük bizde kalsın. Biz masumlar ve mazlumlar için her türlü adım atarız. Azerbaycan büyüklük bizde kalsın dedi. Türkiye, Azerbaycan ortak bir şekilde düşünülen hareketler ve atılan adımlardır bunlar. Azerbaycan bu adımları tek başına atmıyor. Türkiye danışarak atıyor. Yoksa Mahmud Abbas'ı çok sevdiğimizden değil, İsrail'i çok sevdiğimizden değil. Türk milletinin âli çıkarlar için bu adımlar atılıyor, bu planlamalar yapılıyor. Türkiye, Azerbaycan bir ve beraber sonuna kadar devam inşallah.
Ve Azerbaycan'dan bir ilk daha sevgili dostlar. Azerbaycan İsrail'le İran'a karşı ortak askeri işbirliği antlaşmasına imza attı. Tamam. Evet. Ne diyorduk? Nerede kalmıştık? Zengezur. Bekleyin. Şimdi İsrail'in burada kazancı var mı? Var. İsrail Azerbaycan'la zaten her türlü adımı atıyordu. Azerbaycan'la beraber her türlü askeri işbirliğini yapmak istiyordu. Destekleri vardı. Bu Karabağ meselesinde Ermenistan'a karşı İsrail Azerbaycan'ı destekliyordu. Şimdi de İran. İran'ın iyiden iyiye Azerbaycan'a karşı böyle dişini göstermesi ve Azerbaycan Türkiye ile her türlü askeri işbirliği antlaşması var. Yanında şimdi İsrail de geliyor. Diyorum ya, Türk devlet haklı. Azerbaycan, Türkiye bir ve beraber ortak kararlar alınıyor, bu adımlar atılıyor. Azerbaycan'ın İsrail'le bu askeri işbirliği antlaşması Türkiye'ye danışılarak atılan bir adımdır. İran durmadan tehdit mesajları, İran durmadan tehdit videoları, İran durmadan Azerbaycan'ın burnunun dibinde, Türkiye-Azerbaycan sınırının dibinde askeri tatbikatlar yapıyor. Şimdi hadi bakalım biraz daha yapsın. Azerbaycan, Türkiye Zengezur için her tür adımı atıyor. Şimdi Türk devlet haklı Zengezur'a hazırlanıyor. Zengezur kapıda evelallah. O kapıyı açacağız inşallah. Şimdi tık tık yapıyoruz. <laughs> Tık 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 işe yaramazsa ey daşnak sürüsü pu bam tepesinde tıpayı sıpayı pambı çakı vereceğiz. Ha oradan Pers kaşınırsa Pers'i de tıpalayacak yeni yeni sürprizler. Zengezur'un öyle ya da böyle alınmasıyla Adriyatik'ten Çin Seddi'ne Türk dünyası birleşecek. Türk Devletleri Teşkilatı Türk Birleşik Devletleri olacak. Amerika Birleşik Devletleri gibi düşünün ve Türk Birleşik Devletleri olacak inşallah. İlerleyen yıllarda bunları göreceğiz Allah'ın izniyle. Büyük, çok büyük, çok güçlü bir ordusuyla, ekonomisiyle her alanda çok güçlü bir birliktelik, çok güçlü bir Türk Birleşik Devletleri olacağız. Sayın Devlet Bahçeli'nin Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a hediye ettiği o haritayı görün. Tekrardan gösteriyoruz. Türk Dünyası haritası. Evet, bu harita hayata geçmiş olacak. Isparta'dan, Kırıkkale'den arabaya atladık mı sevgili dostlar? Nahçıvan'a, Bakü'ye, oradan Semerkant'a, oradan Kaşgar'a kadar böyle birleşik bir yol üzerinde rahat rahat gidebileceğiz. Çünkü Türk dünyasının yolları birleşmiş olacak inşallah. O gün gelinceye kadar Zengezur koridoru ya seve seve ya da sektöre sektöre açılıncaya kadar bir ve beraber çalışmaya, üretmeye, ilerlemeye ve Suriye basınında iddialar sevgili dostlar. Türkiye dev bir harekata hazırlanıyor. Ne harekatı? Münbiç, Tel Rıfat harekatı, yarım kalan harekat ani bir şekilde, baskın bir şekilde gerçekleştirilebilir deniliyor Arap basınında, Rus basınında. Rusya buna karşı hemen karşı tedbirler alıyor ve Türkiye'ye yakın bölgelere hava savunma füze sistemleri, farklı farklı Araç gereçler getiriyor. Rusya, Esad güçleri bu yığınağı yapıyor. Kahraman, daim muzaffer Türk orduları MÜNBİÇ alınacaktır inşallah. Tel Rıfat alınacaktır inşallah. Diğer diğer bölgeler Aynel Arap, Haseke, Kamışlı, diğer diğer yerlerde her taraf tek tek temizlenecektir. Misak-ı milli toprakları azat olunacaktır. Suriye Esad güçleri hazırlığını son sürat devam ettiriyor. Sınıra radarlar, hava savunma sistemleri, füzeler, tanklar, toplar, tüfekler getiriyor. Türkiye'ye karşı, Türkiye'yi durdurmak için hepsi bir hazırlık yapıyor. Bunun içinde sadece Rusya ve Esad güçleri yok. O bir taraftan Amerika, o bir taraftan İran, o bir taraftan Fransa, İngiltere, hepsi bize karşı bir oluyorlar. Bakın sözde kendi aralarında kavgalılar ama mesele Türkiye olunca, mesele Türk olunca hepsi bir araya geliyor. İstedikleri kadar bir araya gelsinler. Yarım bıraktığımız elbet ama elbet temizlenecektir. Şimdi Suriye'de bu baskın olarak yapılacak olan harekat kara harekatı mı, hava harekatı mı, yoksa kara hava harekatı aynı anda mı icra edilecek? Tam bir kök temizliği mi yapılacak? Süleyman Şah Hazretlerinin türbesi, Münbiç'teki Türk toprağı azat olunacak mı? Olunacaktır inşallah. Bunu bekliyoruz. Haydi yapalım. Seçimden önce, seçimden önce olsun. Seçimden sonra ya olsun. Yapalım. Şimdi Türkiye dev harekatı hazırlanıyor dedim ama o bir taraftan da sevgili dostlar Lavrov acil koduyla Türkiye'ye geliyor. Ortalık allak bullak. Dün de İran Dışişleri Bakanı neredeydi? Rusya'daydı. Masa Suriye masası, Suriye masa dağıldı mı? Biliyorsunuz Türkiye Suriye'de yeni bir noktada Şam yönetimiyle normalleşme adımlarını atmak için Moskova ile beraber Türkiye, Rusya, İran ve Suriye üzerinde dörtlü bir masa kuruluyordu ama Esad'ın ben Türk askeri tamamen Suriye'den çıkmazsa hiçbir şekilde normalleşmem falan filan açıklamalarına karşılık öyle mi? Tamam, madem sen akıllı uslu puslu durmuyorsun, al sana masa kafasına geçti mi? Ya da masa görüşmeleri bir taraftan devam ediyor. O bir taraftan ise Esad'a madem öyle sen masa diye tutturuyorsun, al sana bir harekat daha mı denilecek? Ortalık çok gergin. Lavrov, Rus İşleri Bakanı Türkiye'ye geliyor yarın. Bu konuların hepsi masada. Türkiye, Suriye'de yeni çok büyük bir harekat. Allah ordumuzu daim muzaffer kılsın. Tüm güvenlik görevlilerimizin ayaklarına taş değmesin. Börtü, böcek Amerika'nın, Fransa'nın, onun bunun beslemelerine bol pambıklı günler dilerik. T S K kanatlandırır. Geliyoruz. Bizler bir şehit olur bin doğarız ama ve lakin asla ama asla doğru bildiğimiz yoldan geri kalmayız. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Birileri korksun, o korktukları başlarına gelecek. Ne diyoruz? Onlar birleşiyorlar. Onlar istediği kadar birleşsin. Bizler Müslüman Türkler, Müslüman Kürtler, Müslüman Araplar, saymadığım tüm Müslüman milletler ileri, daim ileri. Ne diyoruz? Siz hepiniz, biz Türk. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.